Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün otuz Ocak iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji sektörü için kapsamlı değişiklik önerisi. on yılı dolduran lisanssız tesislerin lisanslı üretime geçebilmesini öngören kanun teklifi meclise sunuldu. Teklif deniz ve göllerde imarsız tesis kurulumunu da öneriyor. Doğalgazda fiyatlar değişmedi. Şubat ayında BOTAŞ toptan doğalgaz satış fiyatlarını sabit tuttu. Böylece bin metreküp gaz fiyatı konutlarda dört bin seksen lira ve elektrik üretiminde on iki bin lira olarak devam edecek. İzmir Yeşil Hidrojene hazırlanıyor. İzmir Kalkınma Ajansı İSKA Yatırım Destek Ofisi Koordinatörü Hülya Ulusoy Sungur, ajans bünyesinde yapılan hidrojen çalışmalarını Hidrojen Haber'e anlattı, dinliyoruz.
Yeşil hidrojen e, sadece bizim bölgemizin değil, aslında e, tüm Türkiye'nin e, hazırlıklı olması gereken e, güzel bir e, araç e, temiz enerji dönüşümünde. E, bu noktada e, biz diğer temiz enerji alt sektörlerindeki çalışmalarımıza yeşil hidrojeni de e, ekledik. E, ve özellikle e, öncelikle yeşil hidrojen değer zincirinin ortaya çıkması için e, ekosistem paydaşlarını bir araya getirmeyi e, istiyoruz. E, buna yönelik çalışmalar e, başlattık. Bizim için şu anda önemli olan o değer zincirine yönelik çalışan e, yerli e, kuruluşların e, artması, teknolojilerin geliştirilmesi ve bir taraftan da aslında e, bu yeşil hidrojeni kullanacak sanayinin dönüşümü. Çünkü yeşil hidrojen e, özellikle e, Avrupa'nın Green Deal e, çalışmalarından sonra sanayi sektörünün ihracatının artması için gerekli karbonsuzlaşma süreçlerinde önemli bir araç olma potansiyeline sahip. Bu nedenle bir taraftan da sektörler, yani sanayi sektörünü yeşil hidrojen kullanmaya hazırlamak gerekiyor. Bu çok önemli bir adım.
İSKA Koordinatörü Hülya Sungur, enerji dönüşümü yaklaşırken uygun endüstrilerin hidrojen için hazırlık yapmalarının çok önemli olduğunu söyledi. Enerjisa Üretim Samsun ve Amasya'da rüzgara yatırım yapacak. Enerjisa Üretim yaklaşık üç milyar altı milyon lira yatırımla iki ilin sınırları içinde kalan yüz seksen megawatt kurulu gücünde depolamalı rüzgar enerji santrali kurup işletecek. Proje kapsamında otuz yedi adet rüzgar türbini kurulacak. Santralde yılda yedi yüz yirmi milyon kilowatt saat elektrik üretilecek. BOTAŞ'la Türkmengaz arasında doğalgaz işbirliği. BOTAŞ yönetimi enerji kaynak çeşitliliğinin artırılması ve Türkiye'nin doğalgaz ticaret merkezi hedefine ulaştırılması amacı doğrultusunda Türkmengaz ve Türkmen Petrol yetkililerinin bulunduğu heyette görüştü. Toplantının gündeminde Türkmengaz'ının Türkiye'ye ulaştırılması ve taraflar arasındaki işbirliği olanakları vardı.
Enerjide siber güvenlik kapsamı genişledi. Enerjide siber güvenlik düzenlemesine elektrik üretim sektörü ve rafineri sektörü de dahil edildi. İki sektörün sektörel kritik dereceleri de belirlendi. Değerli dinleyiciler, Suudi Arabistan'ın kamuya ait petrol şirketi Aramco, ham petrol üretme kapasitesini günlük bir milyon varil azaltacak. Aramco'nun kararı piyasalarda yakın vadede petrol fiyatları için olumlu olarak değerlendiriliyor. Elektrikte kurulu güç artıyor. Kasım ayı sonu itibariyle Türkiye'nin lisanslı ve lisanssız olmak üzere elektrikte toplam kurulu gücü yüzde iki buçuk artarak yüz altı bin yüz elli iki megawata ulaştı. Türkiye'nin toplam elektrik üretimi ise Kasım ayında iki yüz doksan sekiz milyon yedi yüz bin megawatt saat oldu. Üretilen elektriğin yaklaşık yüzde kırk ikisi yenilenebilir enerji kaynaklarından geldi. Türkiye'nin L P G ithalatı azaldı, doğalgaz arttı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'nin Kasım ayında L P G ithalatı geçen yılın aynı ayına göre dörtte bir oranından fazla azalarak iki yüz altmış iki bin ton oldu. Doğalgaz ithalatı ise aynı dönemde bir önceki yıla göre yüzde yedi buçuk artış kaydetti. A B D yeni L N G ihracatına dur dedi. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi enerji maliyetlerini ve çevresel etkileri değerlendirmek amacıyla sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatına yönelik onay sürecini geçici olarak durdurma kararı aldı. İzin prosedürü potansiyel enerji maliyeti artışları veya sera gazı emisyonlarının etkisine ilişkin son değerlendirmeler gibi konuları kapsayacak şekilde güncellenecek. Sırada petrol fiyatları var. Askerlerine düzenlenen drone'lu saldırıya A B D'nin tepkisi beklenirken Uluslararası Para Fonu I M F'de küresel ekonomiye ilişkin büyüme tahminlerini yükseltti. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen iki dolardan A B D Batı Teksas tipi W T I ise yetmiş yedi dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında otuz bir Ocak iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı bin sekiz yüz altmış sekiz nokta yetmiş iki T L olarak belirlendi. Günün maksimum fiyatı ise saat on yedi on sekiz dilimi için iki bin yedi yüz T L megawatt saat, günün minimum fiyatı ise saat dört beş dilimi için bin T L megawatt saat olarak belirlendi. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.